Dünya benim tasavvurumdur. Bu, yaşayan ve idrak eden her varlık için geçerli bir hakikattir. Lakin yalnızca insan üzerine düşünerek bu hakikati soyut bilince taşıyabilir. Arthur Schopenhauer en ünlü eseri olan İstenç ve Tasarım Olarak Dünya kitabına bu şekilde başlıyor. Okuyucunuzu iç dünyanıza böylesine etkili bir şekilde davet etmek cüretkarlık gerektirir. Ve Schopenhauer tüm hayatı boyunca zaten bunu bol miktarda sergilemiştir. Nietzsche'den önce ve Kant'tan sonra gelir. Bu üç filozof Batı düşüncesini hiç kimsenin etkileyemediğinden daha derinden etkileyen eleştirel düşünmenin ve yaşamı tanımlayan kavramların sürekliliğini yarattı. Schopenhauer insanlık durumunun hastalıklarını anlamaya çalışan ve onunla başa çıkmak için pragmatik yollar öneren çok derin bir adamdı. Onun yazıları aracılığıyla kendimiz ve gerçeklikle olan ilişkimiz hakkında düşünme biçimlerimizi yeniden yapılandıran ve aynı zamanda gerçekliğe bakış biçimimizi de değiştiren kavramları keşfetti. Schopenhauer'ın çalışmaları yoğun ve dili iddialıdır. O bir karamsar ve aynı zamanda bir pragmatisttir. Çocukça tartışmalardan nefret ederdi ve olayların özünü öğrenmek isterdi. Varsayımlarının çoğu kendi anlayışı dahilinde bir hayatı yaşama ama aynı zamanda ne kadar sert olursa olsun gerçeklik hakkındaki hakikatle yüzleşme isteğinden doğdu. Kantçı felsefenin özellikle onun aslında olduğu gibi ve aşkın felsefe fikirlerinin büyük hayranıydı. Aslında olduğu gibi özne ile herhangi bir bağlantısı olmaksızın var olan gerçekler demektir. Onu nasıl algıladığımızdan bağımsız olarak aslında olduğu gibidir. İnsan dış gerçekliği zihni aracılığıyla ona katmış olduklarıyla onu belli bir şekilde ve kendisi için anlamlı bir bütüne dönüştürmesiyle bilebilir. Dolayısıyla insan şeyi kendisine göründüğü şekliyle bilebilir. Yani Kant'ın tabiriyle fenomeni bilebilir. Fenomen bir şeyin kendi gerçekliği değildir. Fenomen zaman ve mekan bağlamında insan zihninde ortaya çıkan ve özne tarafından algılanan gerçekliktir. İnsan için bilinebilir ve tanımlanabilir olan şeydir. Schopenhauer, Kant'ın aşkın idealizmine bağlı olarak aslında olduğu gibi felsefesini fenomen ile nesnenin gerçekte olduğu hali arasındaki ayrım olarak tanımladı. Özünde Kant'ın söylediği şey insan deneyiminin tamamen öznel olduğu ve algıladığımız fenomenlerin doğasından bağımsız olduğudur. Örneğin bir köpeği gözlemleyebilir ve onunla etkileşime girebiliriz. Ancak bir köpeğin deneyimini yaşayamayız. Çünkü onun algıladıkları kendine özeldir. Schopenhauer bu iki kavramdan yola çıkarak denkleme istenç kavramını ekleyerek algı ve gerçeklik kavramını geliştirmeye çalışır. Onun anladığı şekliyle istenç tüm doğanın yaşamı sürdürme ve yayma arzusunun ifadesidir. İstenç olmadan yaşam olmaz. Ancak insanlığın acı ve ıstırabının çoğunun tezahür etmesi de istemelerden dolayıdır. Biz insanlar dürtülerimiz tarafından tüketiliriz. Cinsel arzular, zevk arayışı, etkileşim ihtiyacı, güç arzusu gibi birçok dürtü.
Bunların hepsi bizim çalışma şeklimizin ayrılmaz bileşenleri ve Schopenhauer'ın yaşama istenci olarak adlandırdığı şemsiyenin altına girerler. Hayat bizim için sadece soyut bir kavram değildir. Varlığımızın ardındaki mantığı haklı çıkaran bir topluluk oluşturma girişiminde iç içe geçmiş çok sayıda istençle tezahür eden bir deneyimdir. Ancak bu bireysel istemeler yığını yalnızca insan boyutuyla sınırlı değildir. Schopenhauer'ın istenç olarak adlandırdığı kavram sınırlı algımız nedeniyle doğanın bütününde kavrayamayacağımız şekillerde bulunabilir. İstenci dünya düzeyinde tanımladığında kastettiği şey amaçsız ya da zaman zaman söylediği gibi kördür. Bir şeyleri bilinçli isteme edimlerimizde olduğu kadar her doğal fenomende büyük enerji dalgalanması olarak görebiliriz onu. Ve bu sınırlı algımız Schopenhauer'a göre sefaletimizin ve ıstırabımızın kaynağıdır. Evrenin en üstün ilkesi yalnızca iç gözlem ve her insanın sahip olduğu egosunu aşmasıyla kavranabilir. Ego ancak öz farkındalık, empati ve şefkatle yüzleşebileceğimiz bir düşmandır. Kendimizi kurtaramadığımız türümüzün başına gelen lanettir. İstenç serbest bırakılabilir veya reddedilebilir ama değiştirilemez. Bu talihsiz durum içinde mümkün olan en etkili şekilde hareket etmeye çalışmalıyız. Kulağa zorlu bir meydan okuma gibi, karanlıkta el yordamıyla bir şeyleri bulmaya çalışma gibi gelse de Schopenhauer yaşam istencinin inkarının acıdan kurtulmanın tek yolu olabileceğini düşündü. Hayata karşı bu karamsar bakışı anlatısının her alanında görülür ve bu tarzı nedeniyle birçok kişi ona karamsar filozof der. Varlığımızın her yerinde hakim olan absürtlükten dolayı Schopenhauer'ın iç dünyasının ıstırap çektiği aşikardır. Bu nihilist yaklaşım iradeyi etkileyemememizin nedeniyle determinizm fikriyle bir uyum oluşturur. Ancak Schopenhauer pes etmez. Metafizik düzeyde bile olsa bir kaçış olduğunu düşünür. Yalnızca dünyanın var olması değil, aynı zamanda böylesine sefil ve melankolik bir dünya olması metafiziğin ıstırap verici sorunudur der. Burada varlığımızın başka bir boyutunun daha olması gerektiğini fark ederek metafizik dünyasına girer. Her bireyin yaşamına bir bütün olarak genel bakıldığında ve yalnızca en önemli özellikleri vurgulandığında gerçekten bir trajedidir. Ama ayrıntılara girdiğinde komedi niteliği taşır der. Alaycılık insanlık durumunun trajedisinin ciddiyetini hafifletmek için zaman zaman kullandığı bir silah olmuştur. Öz farkındalık yoluyla yaratıcımızın ya çok sadist biri olduğunu ya da kendisinin bizi test ettiğini anlıyoruz der. Bunun ne kadar trajik olduğunu anladığımızda her şeyin bir tür hiciv olabileceğini düşünmeye başlarız. Bu düzeyde saçmalıklarla uğraşmak insanı ya kızdırır ya da güldürür. Schopenhauer sonsuz çekişmelerle dolu bir dünyada tek kaçışımızın daha dengeli bir zihin çerçevesi elde etmemizi sağlayacak evrensel bir ahlaki farkındalık olduğunu vurgular. Hristiyan ilkelerini ve Hint bilgeliğini birleştirerek insanlığı daha sakin bir duruma getirilebilecek bazı önemli ahlaki farkındalık ilkelerini ortaya koymaya çalışır. Şiddetin tamamen reddedilmesi, başkalarına kendine davranıldığı gibi davranılması gerektiği fikri, egoizmin aşılması, dünyada acıya karşı mücadele ve mutlak bir insani doktrin olarak merhametin sürekli olarak geliştirilmesi gibi ilkeler. Schopenhauer insan doğasının gerçeğini ahlaki bir bakış açısından tattıktan sonra bu bilmeceyle başa çıkılmasına yardımcı olabilecek yalnızca iki yol olduğunu fark eder.
Estetik ve çilecilik. Estetik acı çekmenin çirkinliğine panzehir olarak sunulur. Egonun aşıldığı estetik algı yoluyla kendini gösterebilir. Çünkü estetikle bir fikri dünyevi gerçeklik yorumumuzun ötesinde değerlendirebiliriz. Bu fikir Freud'un kendi döneminde öne sürdüğü yüceltme fikrine benzer. Bilinci daha az bireyselleşmiş ve daha kozmik olan ruh hallerine yönlendirmek her zaman büyük düşünürlere ilham kaynağı olmuştur. Bu nedenle Doğu felsefelerine karşı güçlü bir yakınlık vardır. Yalnızca saf tefekkür yoluyla tamamen nesnede emilen fikirler kavranır. Ve dehanın doğası tam da bu tür bir tefekkür için üstün yetenekten oluşur. Bu kendi kişiliğimizi tamamen unutmamızı gerektirir. Estetik bir deneyim yoluyla iradenin emrettiklerinden geçici olarak kendimizi özgürleştirebiliriz. Estetik bir takdirin ortaya çıkmasıyla irade bilinçten tamamen kaybolur. Öte yandan çilecilik Schopenhauer'a göre estetik algının geçici doğası nedeniyle çoğu zaman kısa ömürlü olmasından dolayı daha güvenli bir tutum olarak kabul edilir. Çilecilik yaşama isteğimizin inkarıyla sonuçlanabilir. Böylece istencin bize dayatmaya çalıştığı ıstıraba karşı savaşmamıza yardım eder. Bu düşünce biçiminde genellikle bir çelişki olarak vurgulanan konu, çileciliğin yatıştırmaya çalıştığı ıstırabın paradoksal olarak izolasyon, kaygı, antisosyal davranış, cinsel baskı ve benzeri gibi farklı ıstırap türlerine yol açmasıdır. Schopenhauer çileciliğin nasıl tasvir edildiğine veya uygulandığına bakılmaksızın bunun istence karşı en esas mücadele olduğuna gerçekten inanır ve bizi kendimizi aşmanın gerçekte neleri gerektirebileceğine dair bir nebze olsun fikir verebileceğini düşünür. Birçok önemli felsefi figür Schopenhauer'ın çalışmalarını eleştirmiş ve felsefesinde sayısız çelişki olduğunu iddia etmiştir. Soyut akıl yürütme sanatında böyle bir dehaya sahip olunduğunda bu kaçınılmazdır. Dünya kendi içinde çelişkilerle dolu ve hepimiz bu gerçekliğin absürtlüğünü kabullenmeliyiz. Schopenhauer eserleriyle haklı olarak tarihin en önemli filozofları arasında yerini almıştır. Onunla ilk tanışmamda beni karamsar hissettirdi. Ama sonra hayattan zevk almama yardım etti. Büyüleyici sözlerine kalplerimizi ve zihinlerimizi açtığımızda varoluş acısını hafifletmemize yardımcı olabilir. Bu videoyu sonuna kadar izleyip çalışmamı desteklediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.